Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
bugün sizlerle birlikte kumbaramı açacağız. Bakalım içinden kaç lira çıkacak?
Arkadaşlar sonra da benimkini açacağız.
Evet. Evet arkadaşlar, sizin de böyle bir kumbaranız varsa açarken lütfen annenizden babanızdan yardım alın. Çünkü bu gördüğünüz gibi bıçakla yapılıyor.
Evet. Evet.
Bir de bu kumbaralar saç dediğimiz metal malzemeden yapıldığı için çok keskindir. Ellerinizi kesebilir. Lütfen bunların açılışında annenizden, babanızdan veya herhangi bir büyüğünüzden, babaanneniz, dedeniz, anneanneniz olabilir. Onlardan lütfen yardım alın. Evet İkra, heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım.
Ne kadar çıkacağını umut ediyorsun?
üç yüz.
üç yüz.
Ben de dört yüz.
Ben de beş yüz.
Oo, herkesin şeyi yüksek. Bakalım şimdi. Ee,
Bıçağı kaldır istersen kızım ya da şöyle yapalım.
bıçağı kaldıralım. Döküyoruz.
Oo.
Efendim oğlum?
Ab ablamın kimden hazine çıktı?
Bu kadar paramız çıktı. Evet.
Benimki acaba kaç liraya çıkacak?
Sayalım bakalım.
Sizce ne kadar var?
Aa, kağıt çıktı.
Evet, sizin tahminlerinizi de alalım arkadaşlar.
Baba kağıt çıktı.
Evet, yorumlara yazın. Bakalım kağıtta da bir notumuz olması lazım. Ne notumuz var bilmiyoruz şimdi.
Kağıt çıktı.
Hira çıkardı onu.
Oo. Ben bir, bir, ben bir.
Arkadaşlar, Ramazan ayı olması nedeniyle İkra her gün tuttuğu oruç karşılığında beş T L benden para aldı.
Baba, baba ben bunları saydım biliyor.
bir lira mı?
Evet.
Nasıl bir liraya?
Üstündeki rakamlardan anladım.
Aa.
Evet.
Bakalım, alayım onları da İkracığım.
Bir. Bunları ben
Evet, abone ben
Evet arkadaşlar, tahminlerinizi lütfen
bilmiyorum. Ablam içinde
Abone olup.
videonun alt kısımdaki yorum yap butonunun olduğu yere yazınız.
büyükmüş.
Sizin de tahminlerinizi alalım.
Bak kaç tane vardı? Kaç tane vardı? Bak ben sayabilir miyim?
Bilmiyorum, on bir sadece. Dur bir dakika, biz bir düzeltelim. Paralara lütfen elinizi değmeyin arkadaşlar.
Baba, baba.
Bildiğiniz gibi koronavirüsü var. Paralar daha önce başkaları korona hastalığı olanlar tarafından ellendiyse size de bulaşma ihtimali var.
Baba.
Ben sayacağım.
Baba arkadaşlar kumbaramı gösterebilir miyim? Baba, bakın arkadaşlar. Barbie.
Çok güzelmiş kumbaran.
Evet.
Burada ne kadar var?
iki, üç, dört. dört buçuk T L de burada var. Arkadaşlar ne kadar para olduğunu şu anda söylemeyeceğim size. Hiroş da kumbarasını açmak istiyor ama
Hira'nınkinde hiçbir şey yoktur düşünmüyorum.
Hiroş'unkinde ben de bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hira seninkini istersen daha sonra açalım.
Hayır.
Biraz biriktirelim seninkine.
Biraz daha birlikte.
Hayır.
Bak
Seninki bomboştur kızım.
Hayır.
Muhammed, Muhammed'inkini de açmayacağız.
Hayır.
Muhammed'inkini.
Hayır.
Onu da öteki videolarda açalım arkadaşlarım.
Hayır.
Açalım mı diyorsun? Alalım. Muhammed sen bir şöyle geriye bir geriye çekilir misin Muhammed Yasir?
Bak bunlar nerede biriktirecek?
Biz bunu babamınkilerden birlikteyiz.
Evet arkadaşlar, şimdi Hira'nın kumbarasını açıyoruz.
Babamın kumbarası.
Arkadaşlar az önce dediğim gibi kumbaraları açarken bir ebeveyninizden yardım istiyorsunuz.
Ah, büyüklerinizden yardım edin.
Tek başınıza açmıyorsunuz. Bıçak keskin. Kumbaranın kenarları keskin.
Arkadaşlar bu arada bebekler bıçağı alıyorsanız elin, elinden alın.
Hı, evet. Kardeşiniz varsa sizden küçük, bıçakla oynamasına izin vermeyin demek istedi Hira. Değil mi Hiracığım?
Evet.
Bir de buraları ellemiyor.
Evet. Lütfen herkesin bir kumbarası olsun arkadaşlar. Annenizden baban...
Ben de ekmek
Bir dakika
Baba
istiyorum.
Hiracığım.
burada burada ellemiyor.
Buralar keskin.
Bıçağı alalım.
Bıçağı aldık.
Hira seninkinde bir şey yok.
Hadi ben sayayım.
Evet.
On.
Hira... Evet arkadaşlar, Hira'nın kumbarasında ne kadar olduğunu tahmin
Elindeyim.
Edelim bakalım.
edebilirsiniz.
Ben etmeyeceğim.
Beş,
On beş.
altı,
Paralara ellemeyin dedik ama herkes paralara elledi.
On beş. Yirmi.
Bundan sonra ellerimizi sıkıca yıkayacağız.
Yirmi beş. Otuz. Otuz beş.
altı,
Küçüklerini de sayacağım.
Ellerimizi yıkarken bildiğiniz gibi iyice köpürtüyoruz.
yedi,
Çok
yedi,
Parmaklarımızın arasını ovalıyoruz. Çünkü koronavirüsü çok tehlikeli bir hastalık. Sizlerin zarar görmesini kesinlikle anneniz, babanız, sevdikleriniz istemez.
Hira sayıyor musun?
Evet, balık ben.
İşte bu tam bir lira.
Ya, ya karıştı.
Tamam, bir daha say.
Evet arkadaşlar, Hiroş'un da bayağı parası birikmiş.
Bir,
Bir buçuk,
bir buçuk,
bin beş yüz elli, bir beş yüz elli,
bin beş yüz lira.
bir, yedi,
bir beş yüz elli, bir altı yüz. Dur bakalım Hiroş. Sen elinde mi? Bir altı yüz, bir yedi yüz, bir sekiz yüz, bir dokuz yüz, iki iki yüz, iki iki yüz, iki üç yüz, iki altı yüz. iki altı yüz orada var arkadaşlar.
Bak onu ben sayabilir miyim?
on, on beş, yirmi beş, otuz,
yirmi, yirmi beş, otuz, kırk beş.
kırk, kırk beş, kırk yedi lira altmış kuruşu varmış Hiroş'un arkadaşlar.
Baba ver.
Şimdi İkra'nın ne kadar olduğunu merak ediyorum.
Baba onu ben saysam.
Baba.
Paraları ellemek yok.
Ya baba.
Anne ver bir, bir
Anasını.
Tamam.
bakacağım.
Şimdi İkra'nın paralarını sayıyoruz arkadaşlar. elli say.
elli, yüz,
yüz yirmi. Sesli say Muhammed. yüz kırk.
yüz kırk, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan,
Hayır.
Karıştırdık.
Yanlış saydı.
Bir daha sayıyoruz arkadaşlar.
yüz.
elli.
elli.
E, baba ben ikisinin toplamını yaptım.
Ha, ha, yüz.
Anne
yüz yirmi, iki yüz, yüz kırk, yüz
Hı. yüz kırk.
İçinden saydım.
yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, yüz doksan, yüz doksan beş, iki yüz, iki yüz, kaç lira?
altmış. yetmiş. beş.
iki yüz beş, iki yüz on, iki yüz on beş, iki yüz yirmi, iki yüz yirmi beş, iki yüz otuz.
on. iki yüz otuz.
Yirmi.
iki yüz otuz dört buçuk var.
Oy, bence, bence azmış.
İkra'nın da iki yüz otuz dört buçuk varmış arkadaşlar.
Toplam ikinizin üç yüz varmış meğersem İkracığım.
Ha, toplam
Ya baba
İkimizin de.
ikisinin üç yüz olmuş.
karıştırma.
Bir dakika. Niye? Bunları şimdi toplayacağız arkadaşlar. Bizim büyük kumbaramız var.
Evet, onları içine atacağız.
Orada, evet, orada biriktirmeye devam ediyoruz.
Ha benim kumbaramı alsak.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.
Hadi bay bay de bakalım Hiracığım.
Bye bye.
Arkadaşlar bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızı bekleyin. Bayramda evdeyiz. Belki değişik videolar çekebiliriz.
Evet.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.